Bayburtlu Zihni 1797 yılında Bayburt'ta doğdu. Gerçek adı Mehmet Emin'dir. Bayburt'ta başladığı eğitimini Trabzon ve Erzurum medreselerinde tamamladı. Kur'an'ı ezberlediği, Arapça ve Farsça bildiği kabul edilmektedir. Araştırmacılar Bayburtlu Zihni'nin farklı yerlerde ve farklı zamanlarda gerçekleşen memurluk hayatını, tayin, azil ve istifalarını kronolojik olarak vermekte zorlanırlar. 20'li yaşlarda İstanbul'a giden şair, bazı devlet büyüklerine sunduğu kasideler sayesinde katip olmuş, pek çok devlet büyüğünün katipliğini yapmıştır. 1826'da tekrar Bayburt'a dönmüş. 1828-1829 Rus istilası sırasında Erzurum'a gitmiş ve orada katiplik yapmıştır. 1838'de hacca gitmiş, geri dönüşünde tahta çıkan Sultan Abdülmecid'i bir culusiye ile tebrik etmiş. Tertip ettiği divanını 1839'da Babıali'ye takdim etmesi üzerine kendisi hocalık rütbesiyle taltif edilmiştir. Bayburtlu Zihni 1840 yılında divan katibi olarak donanmayla Akka'ya gitmiş, oradan Mısır'a geçmiştir. 1846 yılının sonunda İstanbul'a tekrar dönmüş ve Sadrazam Sarım Paşa'nın emriyle önce Hopa, sonra Of, Ünye, Karaağaç, Sürmene, Vakfı Kebir mal müdürlüklerinde bulunmuş. Ünye'de ikinci defa görevliyken hastalanan Bayburtlu Zihni 1858 yılında istifa ederek Trabzon'a dönmüş. Bayburt'u özleyen şair kendini biraz iyi hissedince Bayburt'a dönmeye karar vermiş ve yolculuk sırasında Maçka ilçesine bağlı Bahçekaya köyünde bir handa 1859 yılında hayatını kaybetmiştir. Bayburtlu Zihni aşıklık geleneği ile yetişmemesine rağmen şiirlerinde aşık tarzı halk edebiyatının özellikleri görülmektedir. Hem aruz hem hece ölçüsü ile şiir yazmış, ayrıca düz yazı biçiminde de eser vermiştir. Daha çok hece ölçüsüyle yazdığı şiirlerle tanınmış, bundan dolayı saz şairleri kategorisinde değerlendirilmiştir. Bayburtlu Zihni'nin saz şairler arasında gösterilmesinde "Vardım ki yurdundan ayağa göçülmüş" dizesiyle başlayan meşhur şiir etkili olmuştur. Bu şiir 1828'de Bayburt'un Rus işgalinden gördüğü zararları anlatan bir koşmadır. Bayburtlu Zihni hayata ve insanlara eleştirel bir gözle bakmış, bu kişilik özelliğini eserlerinde yansıtmıştır. Kendince hatalı bulduğu kişileri, devlet adamlarını sert bir dille eleştirmekten çekinmemiş, bundan dolayı hiciv şairi ve taşlama şairi olarak tanınmıştır.
Aruz ölçüsüyle yazdığı şiirlerinde Arapça, Farsça kelime ve tamlamaları yoğun bir şekilde kullanmış. Hece ölçüsüyle ortaya koyduğu şiirlerinde ise daha sade bir Türkçe göze çarpar. Divan, Sergüzeştname, Kitab-ı Hikaye-i Garibe, Bayburtlu Zihni'nin eserleridir. Divan, aruz ölçüsüyle yazdığı şiirlerin toplandığı kitabıdır. 1839 yılında tamamlanmış ve Divan-ı Zihni adıyla yayımlanmıştır. Sergüzeştname, kendi başından geçen olayların anlatıldığı bir mesnevidir. Kitab-ı Hikaye-i Garibe ise Bayburt beylerinden Sadullah Bey'in oğlu Abdullah Bey'in başından geçen olayların anlatıldığı nazım nesir karışık bir eserdir.